Neden tam kırk sekiz milyon kişi acemilerin spor efsanelerine kafa tutmasını izledi dersiniz? Bu sefer MrBeast ne yaptı biliyor musunuz? Aldı Tom Brady'yi, Cristiano Ronaldo'yu, Bryce Harper'ı. Karşılarına da sizin benim gibi normal insanları çıkardı. Sadece yirmi dört saatte kırk sekiz milyondan fazla izlenme. Evet, evet, yanlış duymadınız. Bu var ya, bir N F L maçından bile daha fazla izlenme demek. Acemiler profesyonellere karşı, akıl almaz yarışmalarda, tam bir curcuna yani. Ve sıkı durun. Şimdiden bir sonrakini planlıyor bile. O yüzden hangi spor yıldızlarını görmek istediğinizi hemen düşünmeye başlayın. Yoksa kaçırdınız mı? O zaman hemen koşun izleyin. Bana güvenin, bu çılgınlığı kaçırmak istemezsiniz benden söylemesi. Hemen beğenin, paylaşın ve hayalinizdeki kapışmayı yorumlara yazın. Bakalım kimler ne istiyor. Bir sonraki videoya kadar canavar gibi kalın.